Evet, bu sorumuzda evet biz devirli ondalık sayıların açılımını yapacağız arkadaşlar. dokuz A B artı C. Buradaki ifade tüm sayı yazılır A B C eksi devreden kapanır C kapanır, geriye kalan A B sayısı yazılır. Bölü virgülden sonrası için devreden yani bir tane C var. Bir tane dokuz yazıyoruz. Devretmeyen kadar da B bir tane olduğu için sıfır yazılır. Evet, bunu iki şekilde açacak olursak, şu ikiye bölüp açacak olursak, ikinci grup yani şurası birinci grup, burası ikinci grup. İkinci grup B ile başlıyor. B'de onlar olduğu için on tane A B. Değişik bir açma yöntemimiz var burada. Artı C eksi A B. Bu işlemi yaparsak on A B'den bir A B'yi çıkarttık. dokuz A B artı C bölü doksandır. Bunu da payında da dokuz tane A B artı C vardır. dokuz A B artı C'ler sadeleşir. doksanda ters çevirip çarpılırsa doksan çıkar. Cevabımız da E şıkkıdır.